Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok kolay, isterseniz yazlık, isterseniz mevsimlik örgüleri yapabileceğiniz şahane bir model anlatacağım. Gerçekten çok kolay, çok çabuk ilerleyen bir model. Şöyle Alize Angora Gold kullanacağım. Şöyle ipimin renk numarasını vereyim hanımlar. yüz on dört numara ipimin renk numarası hanımlar. Şöyle mavi yeşilimsi bir rengim var. Mavi oluyor hanımlar. Tığım dört numara bir nokta altmış milim tığ kullanıyorum. Ee, bu modelden ne yapabilirsiniz? Yazlık, mevsimlik yelekleri yapabilirsiniz. Ben Angora ile çalışıyorum. Siz koton türü iplerde kullanarak yazlık yapabilirsiniz. Angora ile mevsimlik yelekleri yapabilirsiniz hanımlar. Etol şallar yapabilirsiniz. E, bluzlar yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabileceğiniz şahane bir model anlatacağım inşallah. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Zincirimi tuttum. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Tuttum, zincirime battım. Şöyle yedi tane trabzan yapacağız hanımlar. Ee, ben sadece model anlatımı olduğu için bu kadar benim için yeterli. Siz daha fazla e, zincir çekip de daha geniş bir lastik yapabilirsiniz hanımlar. Ben yedi tane trabzan üzerinden başlayacağım. Siz isterseniz sekiz, dokuz, on tane de yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Ve trabzanlar yapıyoruz hanımlar. Şöyle zincirime de battım. bir, iki, üç zincir. Tekrar dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde gide gele bana yetecek kadar trabzan yapıyorum hanımlar. Ben trabzanlarımı yaparken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Şimdi ben bunu bu şekilde bana yetecek kadar yapayım. Geleyim. Beraber inşallah modelimizi kuralım.
Evet hanımlar, şöyle trabzanlarımı yaptım. Benim için bu kadar yeterli. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Şu zincirimin içine giriyorum. Trabzanımın içine pardon giriyorum. bir, aynı yere battım. iki, iki tane trabzan yapıyorum. Kenar trabzanımla beraber şöyle bir, iki, üç oldu. Şu ara boşluğa batıyorum. dört tane trabzan şöyle kenara yapıyorum hanımlar. Şöyle bir tane daha atalım. beş tane yapalım. Evet, üç tane trabzanı içine yaptık. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane trabzanımı boş bırakıyorum. İkinci trabzanın içine giriyorum. Sık iğneyle hanımlar. bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum. Şöyle şu ara boşluğa giriyorum veyahut da zincir, trabzanın içine girip şöyle bir, aynı yere battım. iki, aynı yere battım. Şöyle üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. Bir tane trabzanı boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum sık iğne ile. bir, aynı yere battım. iki, üç, bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bir e, trabzanımı boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. bir, iki, üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. Sık iğne bir, aynı yere iki, üç. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Tekrar bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. bir, iki, üç tane şöyle trabzan. bir, iki, üç zincir. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzana giriyorum. üç tane sık iğne. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir boş bırakıyorum. İkinciye giriyorum. Trabzan. Yine üç tane trabzan, ara trabzanımızı yapıyoruz hanımlar.
bir, iki, üç zincir, biri boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. üç tane şöyle sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bakın şu iki trabzan arasındaki sık iğneye batıyorum. Bir trabzan. İpimi doladım. Trabzanın içine trabzan. Şöyle zincirime battım. Dördüncü trabzan. Buraya dört tane trabzan yaptım hanımlar. Şöyle anlatayım hanımlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Her bir modelimiz için dört ve katlarından oluşan e, trabzan e, sayımız bir, iki, üç, dört bir model. bir, iki, üç, dört bir model. Bu şekilde hanımlar. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle artı e, iki mi oluyor? Şöyle hesaplayayım. dört, dört, bir, iki, üç, dört. Şöyle dört artı, evet. dört, dört artı bir. Artı bir oluyor şu kenar için. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Buradaki sık iğnenin tepesine batıyorum hanımlar. Şöyle bir trabzan yaptım. Birinci sık iğne. Bir zincir çektim, ipimi doladım. İkinci sık iğneye batıyorum. Trabzan. Bir zincir, ipimi doladım. Üçüncü sık iğneye batıyorum. Bir trabzan. Bir, iki zincir, ipimi doladım. Aradaki üç tane trabzanımız var. Yan yana trabzanlarımızı yapıyoruz. bir, iki zincir, ipimi doladım. Bakın ilk sık iğnenin içine giriyorum. Bir tane trabzan. Bir zincir, ipimi doladım. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Bir trabzan. Bir zincir, ipimi doladım. Sonuncu sık iğneye batıyorum. Bir trabzan. Bir, iki zincir, ipimi doladım. Ara trabzanımı yapıyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. Sık iğnemin tepesine yine bir, bir zincir, ikinci sık iğneye bir zincir, üçüncü sık iğneye trabzan. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım hanımlar.
Evet hanımlar, geldim. Bakın son trabzanlarımı yaptım. Yine bir iki zincir ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir iki üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir iki zincir ipimi doladım. Bakın şu ara boşluğa bir zincir çektik ya, bir zincirin içine giriyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir çektim, ipimi doladım. Şu trabzanın tepesine batıyorum. Ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan. İkinci trabzanı oraya yaptım. Bir zincir ipimi doladım. Şu araya batıyorum. Buraya da bir trabzan. Bir, iki zincir ipimi doladım. Ara trabzanımı yapıyorum. Bir, iki zincir ipimi doladım. Bakın iki trabzan arasındaki zincirin içinden giriyorum. Bir trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Şu ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir. Yine iki trabzan arasındaki zincirlerin içine altından giriyorum. Bir trabzan. Bir, iki zincir ipimi doladım. Aradaki modeli yapıyorum hanımlar. Trabzanımı yapıyorum. Ara trabzanımızı. Bir, iki zincir ipimi doladım. Bakın şu boşluğa giriyorum. Bir trabzan, bir zincir. Aradaki ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir. Yine iki trabzan arasındaki boşluğa giriyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir ve trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, geldim sıra sondakini yaptım. Yine bir, iki zincir ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım. Bakın burada üç tane trabzanımız var. bir, ikinciye batıyorum. Ortadaki trabzanın tepesine tam batıyorum hanımlar. İpimi doladım. Şöyle bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle ikinci trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bakın birinci trabzan değil, ikinci ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle ikinci trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. üç tane trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, ikinciye tam ortadakinin tepesine, trabzanın tepesine şöyle bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. İkinci trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Geldim, kenarım trabzanlarımı yaptım, döndüm. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimiz var. İpimizi doluyoruz. Şuraya atlıyoruz, şu aradaki trabzanın tepesine. Şöyle batıyorum, trabzan yapıyorum. Yandakine battım, trabzan. Şöyle üç tane trabzanımızı devam ettiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, ipimi doladım. Bakın şuraya değil, atlıyoruz şu trabzanın tepesine. Şu aradaki trabzanın tepesine batıyoruz. Şöyle üç tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, ipimi doladım. Trabzanın tepesine. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet hanımlar, bu şekilde sıramızı tamamladık. Geldik. Kenar trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir. Şu zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne ile bir tane sık iğne yaptım. Tekrar iki, üç tane. Şimdi modelimizin altına kuruyoruz hanımlar. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Şu ara trabzanlarımı yapıyorum.
bir, iki, üç zincir. Bakın zincirin altından giriyorum. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Ara trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir, zincirin altından giriyorum. bir, iki, üç sık iğne. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Şöyle sıramı bu şekilde tamamladım hanımlar. Şimdi yine modelimizin üçüncü sırasındayız. bir, iki, iki zincir çektim, ipimi doladım. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir, ipimi doladım. İkinci sık iğneye batıyorum. Bir trabzan, bir zincir, üçüncü sık iğneye batıyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Gerçekten çok kolay, çok şöyle hafif, ağırlık yapmayan bir model. Gerçekten tiril tiril bir model. Dediğim gibi isterseniz koton türü iplerle de yapabilirsiniz. İki zincir. İlk sık iğnenin tepesine bir zincir, ikinci sık iğneye trabzan, bir zincir, üçüncü sık iğneye trabzan. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben biraz daha ilerlettiğim modelim tam ortaya çıksın. Kendini göstersin. Zaten kendini tekrar takıldığınız yer varsa video geri sarıp izleyebilirsiniz hanımlar. Ben biraz daha ilerlettiğim modelin tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, bakın modelimi ilerlettim. Gerçekten şöyle çok zarif, kibar bir model. Modelimizin ön yüzü yok, arka yüzü yok hanımlar. Her iki tarafını da rahatlıkla kullanabileceğimiz çok güzel, şık, zarif bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.